Başkanı Avukat Son aylarda barolar üstünden yaşanan avukat kanunu değişikliğiyle ilgili son yaşanan sürece ilişkin olarak son günlerde gerek basın yayın organlarında gerek gerekse de TBMM başkanlığının gerçek dışı açıklama, beyan ve bilgilerine istinaden açıklamayı yapmak zorunda kaldık. Öncelikli olarak belirtmek ki Ankara'ya gelerek Ankara'da savunma yapmak için resmi olarak Ankara Valiliğine bilgi verilmiş. Her ne hikmetse bakanlarımız Avrupa'da gezip Türkiye'de salgın açıklamaları yaparken herhalde Ankara'da salgında yoğun bir artış olduğu iddiasıyla tam da ertesi gün Ankara Valiliği 15 gün süreyle düğünler serbest ancak mitingler ve toplantılar yasak şeklinde bir karar aldı. Bunun üstüne varlığını hukuka saygıya ve hukuka bağlılığa borçlu olan baro başkanları ve avukatlar Anıt Park'ta yapılacak olan mitingi hukuka saygı gereğince iptal etti. Bir önceki Ankara'ya gelişimizde kanunsuz ve hukuksuz olarak şehre sokulmamamızla ilgili suç duyurumuzu yapmak üzere Ankara Adliyesi'nin önünde suç duyurusu yapılmasıyla birlikte kısa bir açıklama yapıldı. Biz de ondan önce ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldik. Geliş amacımız ve sebebimiz şudur. Gazi Meclis'e sadece gerçekleri anlatmak. Konunun muhatabı olan barolar, baro başkanları olarak her konunun uzmanı, kerameti kendinden menkul kişilerin değil, konunun kanunun da asli muhatapları olan barolar olarak geldik ki Meclis Adalet Komisyonu'nda vicdani, kanuni ve hukuki hakkımız olan görüş bildirme, görüşlerimizi açıklama hakkımızı kullanmak için. Bundan önce belirtmek isteriz ki, baro başkanları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanlığı'na bu isteğimizi yazılı olarak bildirdik. Bize resmi olarak bir cevap verilmedi ancak basından öğrendiğimiz, sizlerin de bildiği Meclis Adalet Komisyonu bizim bu teklifimizi reddetti.
Milletvekillerinden öğrendiğimiz kadarıyla sürekli olarak ve en son geçen haftalarda bile normal bir kanun görüşülürken bile, avcılık kanunu görüşülürken bile Avcılıkların Federasyon Başkanı, Dernek Başkanı gelip konuyla ilgili görüşlerini açıklamış, en tabii hakkı, en kanuni hakkı olması gereken bir şey. Ama biz mecliste baroların bölünmesi, sindirilmesiyle ilgili bir teklif görüşülürken baro başkanları olarak gelip derdimizi anlatmak istedik. Bunu da meclis başkanlığına yazılı olarak yaptık ve Adalet Komisyonu bu talebimizi reddetti. İkinci olarak altını çizerek söylüyorum. Baro başkanları olarak Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na yazılı olarak müracaat ettik. Kanun gereğince Adalet Komisyonlarında Türkiye Barolar Birliği'nin komisyondaki bütün kanunlar görüşülürken temsilci bulundurma hakkı vardır. Biz de Barolar Birliği'ne müracaat ettik ki herhangi bir kanun görüşülmüyor Adalet Komisyonu'nda. Doğrudan avukatlık kanununda yapılan değişiklikler ve çoklu paralel baroların kurulmasıyla ilgili bir değişiklik teklifi verilirken biz barolar olarak Türkiye Barolar Birliği'nin Adalet Komisyonu'ndaki temsilciliği görevini baro başkanları olarak bizlerin içinden seçeceğimiz meslektaşlarımız, baro başkanlarımız yapmak istiyoruz diye yazılı talepte bulundu. Bu yazılı talebimiz Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nda görüşülüyor ve oy çokluğuyla reddediliyor. Bununla yetinilmiyor. Bu kadar avukatlık kanunundaki değişiklik ve çoklu baro gibi bir konu görüşülürken asli olarak kurumun başında bulunan kurumu temsil görevi kanuni hakkı yetkisi olan birlik başkanı kendi geleceğine Türkiye Barolar Birliği'nde çalışan bir avukatı temsilci olarak gönderilme kararı alınıyor, gene oy çokluğu. Biz bu duruma gene itiraz ettik ve yazılı olarak Türkiye Barolar Birliği'ne ikinci bir teklifte daha bulunduk. Gene üstüne basa basa gidecek olan temsilcilerin baro başkanlarından gitmesini eğer birlik bunu kabul etmiyorsa avukatlık kanunun ilgili hükümleri 110. madde gereğince ve Barolar Birliği, baroların birliği Başkanı olan Metin Feyzioğlu'nun bizzat meclise gelerek bu konudaki görüşlerimizi, baroların görüşünü, çoğunluk barolar görüşünü, 80 baronun görüşünü 19 Mayıs ve 1 Haziran bildirgelerindeki TRB'nin de imza attığı o bildirilerdeki görüşleri gelip buraya savunması için tekrardan ikinci kez müracaat etti. Ve bu müracaatımıza da herhangi bir cevap verilmedi ve oy çokluğuyla verdikleri karar gereğince buraya gelen birlik çalışanı avukat meslektaşın gönderilmesine karar verilmiş. O da buraya gelmiş ve buradan öğrendiğimiz kadarıyla da çoklu baroyla ilgili 3-5 cümleden başka diğer konularla ilgili bir beyanda ve görüşte bulunmadığına dair komisyondan da bilgi verildi. Şimdi biz buraya Gazi Meclis'e geldik. Bizi içeriye alın. Sizler baro başkanları, sizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini düsturuyla kurulan Gazi Meclis'in asiller olarak, millet olarak geldik, baro başkanları olarak geldik ve içeride Adalet Alt Komisyonu'nda böylesine önemli bir kanun konuşulurken ve maalesef ki bilgi kirliliği, hiçbir şekilde bu konudaki gerçeklerin medyada da kendi içlerinde de konuşulmaması sebebiyle ya bir kez de bizi dinleyin diye geldik. Görüşlerimizi, bu isteğimizi içeriye ilettik. Daha önceden basından öğrendiğimiz reddi tekrar bir daha gördük ve resmi olarak bizim görüşme taleplerimiz kabul görmedi. Ancak aracılar vasıtasıyla bizimle 3-5 gidin, şuraya gidin, buraya gidin gibi uygun olmayan, meclisin saygınlığına ve ağırlığına ve kurumsallığına yakışmayacak bir şekilde samimi olmayan beyanlar. Bizim buraya geliş sebebimiz diyalog, çözüm. Her ne kadar Birlik Başkanı Metin Feyzioğlu'nun güya bizim diyalogdan yana olmadığımızı söylüyor ise de asıl diyalogdan ve uzlaşıdan yana olmayan kendisidir. Hepsinden de daha önemlisi Metin Feyzioğlu arabulucu değildir. Metin Feyzioğlu baroların birliğini temsil etmesi gereken bu kanuni görevi ve yetkisi olduğu gibi işin doğası gereği olan bir konudur. Biz bu konuyla ilgili çözümden yana olduğumuzu, diyalogdan yana olduğumuzu, gerçekleri anlatma isteğimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza da ilettik. Bugüne kadar oradan da bize bir Olumlu bir cevap gelmedi. Biz baro başkanları olarak devletimizin, milletimizin, ülkemizin iyiliği için, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hukuk devleti olarak kalması, üniter bir devlet olarak kalması için diyoruz ki çoklu baro olmaz. Çoklu devlet olmayacağı gibi, çoklu diyanet olmayacağı gibi. Bakın bir konu yaşandı. Pandemi sürecinde bir kısım belediyeler tamamen insani ve vicdani olarak şehirlerinde yaşayan insanlara yardım kampanyaları yapmak istediler. Belediyecilik faaliyeti çoklu devlet olarak görüldü ve iktidar bunu engelledi. Diyoruz ki yapmayın. Bu devlete, bu millete, bu ülkeye bu görüntüyü vermeyin. Bu menfi algıyı vermeyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyada birinci sınıf bir hukuk devleti olsun. Çoklu baro, baroların siyasallaştırılmasıdır. Ama hepsinden daha önemlisi yargının tamamen siyasallaştırılması. Şimdi burada bulunan 60 baro başkanı, 70-80 baro başkanına diyorlar ki ya bu konu 3 baroyla ilgili geliyor. Size ne oluyor? Girelim de bir anlatalım bakalım bize ne oluyor? Biz niye buna karşı çıkıyoruz? Bir de bizi dinleyin. Bütün şehirlerde artık bundan sonra bir kısım sendikaların haricinde müdür, müdür yardımcısı atanamadığı gibi bundan sonra çoklu baro sistemine geçildikten sonra alınacak bütün hakim ve savcılar töhmet altında kalacaklar. Verilen her karar bundan sonra töhmet altında kalacak. Kürsüdeki hakim hiçbir siyasi baskıya boyun eğmese bile davası görülen vatandaş diyecek ki ha benim avukatım normal baroya kayıtlı, bu avukat karşının avukatı iktidarın barosuna, çoklu baroya, 2 numaralı baroya kayıtlı, ben davamı bundan kaybettim diyecek. Bakın yargıya bu kötülüğü yapmayın diyor. Ülke insanının haklarına, hukuklarına bu yanlış algıya malzeme etmeyin diyoruz. Çoklu baronun akla hayale gelmeyecek gerek anayasa hukukuna aykırılığı tartışmasız bir şey. Anayasa Mahkemesi bunu her halükarda iptal edecek zaten. Geçmişte verilen bu konuda onlarca karar var. Ancak kimse şu kurnazlığı da yapmasın. Anayasa gereğince Anayasa Mahkemesi kararlarının geriye yürümezliği ilkesinden hareketle atı alan Üsküdar'ı geçti mantığıyla getirilecek bir düzenleme Türkiye'nin anayasal bir hukuk devleti olmadığının tekraren ilanı olacak. Çoklu baronun yargıya vereceği zarar, milletimize vereceği zarar, devletimize vereceği zararın haddi hesabı yok. Bugün Gazi Meclis'in önünde 2-3 günden beri durmamızın sebebi komisyona gelip bu konuları, bu konunun uzmanı olan, sahada bu konunun yıllardan beri her türlü bilgisine, somut olayına haiz konuları kendilerine anlatmaktır. Biz bunun için geldik. Her şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızla, mecliste, Adalet Alt Komisyonu'yla her şekilde diyalog ve çözüme, bu gerçekleri anlatmaya biz hazırız. Kimse de hariçten gazel okumasın. Herkes görevini yapsın. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Şurası da çok önemli. Tarihi bir çağrı yapıyoruz. Tekrardan sizlerin aracılığıyla Allah razı olsun. Sizlerden kaç günden beri burada halkı doğru bilgilendirmek için büyük bir çaba içerisinde her ne kadar sağ olsun bir kısım bilinen, çok izlendiği söylenen ulusal medya çıkmıyorsa da, gelmiyorsa da en basit bir ilanımızı bile, tamamen hukuka uygun bir ilanı bile eğer bu ülkenin en büyük gazetelerinden biri olduğunu iddia eden bir gazete ben bu ilanı basamam dediği bir ülkede herkes şapkasını önüne koyup bu ülke nereye gidiyor sorusuna cevabını düşünmek zorunda. Bugün burada, bugün burada, burası da sokak, burası da sokak, şurası da sokak. Biz meclisin ana kapısında bekliyoruz ve bugün buradan tekrardan sizlerin aracılığıyla tarihi bir çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanlığı'nı buraya davet ediyor. Gelsin, bizi görsün, başka kişilerle haber göndermesin. Muhatabımız kendisidir. Meclis Başkanımızı da, komisyon başkanımızı da buraya bekliyor. Gelsinler, bizi görsünler, bizi içeriye alsınlar. Bizim ne anlatmak istediğimizi bir kez ellerini vicdanlarına koyarak gördükleri hukuk eğitiminin hakkını vererek gelsinler, bizi bir dinlesinler istiyor.
Sağ olsunlar, var olsun. Cumhurbaşkanımızdan zaten randevu isteğimizi tekrar tekrar kendilerine arz ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.